Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Biliyorsunuz bir video öncesinde Nwakaeme'nin sözleşme dondurulmasıyla alakalı bazı haberler çıkmıştı. Kulüp tarafından dolaylı yollarla bazı açıklamalar var. Biraz oradan bir değerlendirme yapalım. Hani düşünce şu an için ne olduğunu işte ise onu söyleyelim sizlere. Pellegrini için çok önemli bir açıklama var. Ee, Fabrizio Romano tarafından yapıldı. Biraz bunu değerlendireceğiz. Transferde son aşamalarımız neler? Biliyorsunuz bugün de maç var. Çok fazla da hani transfer konuşmak istemiyorum ama gündem oldukça da ben sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. Çünkü e, Antalyaspor maçı var. Artık biraz maça odaklandık. E, üçte üç yapacağız Allah nasip ederse. E, içeride bir maç. Gene taraftarlarımızın yoğun ilgisi olacağı bir maç. E, inşallah kazasız belasız atlatılır. Bu maçta biraz taktiksel anlamda e, hani şöyle bir iki tarafa da baktığımızda bir taraf kapanacak, bir taraf topu oynayıp önde basan bir taraf olacak. Uyanık olduğumuz takdirde bir problem olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım, çok detaya girmeyeceğim çünkü bir önceki videomuzda biraz konuştuk. Antalyaspor'un özellikle kanatlarının arkaya koşularından bahsettik. Başarılar diliyorum Trabzonspor takımımıza. Şimdi geliyorum asıl diğer detayımıza arkadaşlar. Trabzonspor takımımız e, biliyorsunuz Pellegrini ile daha önce ilgilendi. Bu transferde istediği sonucu bir türlü alamadı. Şimdi e, özellikle Roma Teknik Direktörü Massara'dan bir açıklama var. O, e, teknik direktör şöyle bir açıklamada bulunmuş. Lorenzo Pellegrini ya şimdi ya da Ocak ayında kesinlikle takımdan ayrılacak demiş. Sözleşmesini uzatmayacağız ve onu serbest oyuncu olarak kaybetmemek için bir çözüm arıyoruz demiş. Yani sözleşmesi biteceği için arkadaşlar şu an göndermek istiyorlar ve bunun için de bir çözüm arıyoruz demiş. West Ham Roma kaptanlığından alınan yirmi dokuz yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusu Lorenzo Pellegrini ile ilgileniyor diye Sky Sport e, İtalyan bir ka- kanalda bu haber yapılmış. Şimdi Pellegrini ile alakalı bizim düşüncemizle konuşacağım. Pellegrini konusunda e, West Ham'ın devreye girdi. West Ham aynı şekilde bizim istediğimiz e, Jones Brown'le de ilgileniyor. Bu bizi ilgilendiren bir transfer. Yani West Ham bizim gibi aynı böyle liderlik özelliği olan, skora katkı sağlayabilecek bir sekiz numara arıyor. Bakın Lorenzo e, Pellegrini ve gene e, Jones Brown'le alakalı West Ham'ın da ilgisi var. Bu da gene bir e, yurt dışı kaynaklı haber sitesi tarafından yapılmış bir haberdi. Pellegrini konusunda biz neredeyiz? Benim bildiğim kadarıyla Pellegrini için herhangi bir anlaşma, herhangi bir girişim, herhangi bir şu an yeni bir teklifin olmadığı. Ama bu oyuncu gündeme tekrardan nasıl geldi bilmiyorum ama şu ana kadar herhangi bir resmi bir adımın atılmadığını sizlere söyleyebilirim. Kesin teyitli.
Bu isim önemli bir isim. Mesela e, başkan çok istiyor, başkan almak istiyor, başkan görüşmelere tekrardan girdi deniliyor ama şu an bunu teyit edemedik arkadaşlar. Pellegrini ile alakalı da ama böyle bir durum var. İlgilenilmeli mi? Bence ilgilenmeli. Alınabiliyorsa alınmalı. Bir tarafta Jones Provil var, bir tarafta Pellegrini var. İki tane baba oyuncu. Pellegrini ile alakalı bir girişim olursa tabii ki de bence muhteşem olur. Bizim bu iki oyuncudan bir tanesini getirme olasılığımız zor. Biliyorum ama e, bir hedefte bunlar varsa bunları da konuşmam gerekiyor. Hem Jones Provil hem de Pellegrini Trabzonspor takımımızın e, ilgilenip teklif çıkması gereken, onlardan ikisinden birini bitirmesi gereken oyuncular olarak görüyorum. Ama Pellegrini'ye şu ana kadar bir girişimin olmadığını biliyorum. Bakın Portas için de aynısını söylüyorum. Bir girişim olduğunu duymadım. Teyit ettik, sorduk. Şu an bir hareket yok Polo, Portas tarafında. Onu da gene bu şekilde pekiştirmiş olalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir video öncesinde e, Renato Sanches'in bir açı, Renato Sanches diyorum pardon. E, Fer, Jefferson'un e, bir açıklaması vardı. Biz dedi burada kalacağız. Ailemle beraber konuştum dedi. Savarino Jefferson dedi ben burada kalacağım. Ayrılmak istemiyorum. Botafogo'da mutluyum dedi. Ve bizim teklifimizi de reddetti haberleri var. Trabzonspor takımı on milyon euro çıktı deniliyor. Duyduğum dakika dedim ben bu fiyata çıkma ihtimalimizi düşük görüyorum. Yurt dışında böyle haberler var. Jefferson'ın Trabzonspor'la anlaştığını, dokuz artı bire Trabzon'a geleceğinin haberleri var. Büyük ihtimalle bu haberlerin üzerine Jefferson da şöyle bir açıklamada bulundu. Ben Türkiye'ye veyahut da Lyon takımının teklifini kabul etmedim. Ailemle burada mutluyum kardeşim dedi. Açıklama yaptı çünkü yurt dışında bu anlaştı haberleri çıktı. Bunun üzerine Jefferson'un bir haber yaptığını, bir, bir paylaşım yaptığını düşünüyorum. Burada böyle bir önemli bir detayımız var arkadaşlar. Jefferson konusunda. Pellegrini ile alakalı da ayrılığı kesin gözüyle bakılıyor. Sezon sonu serbest kalacağı için kulüp bundan para kazanmaya çalışıyor. Teknik direktörü açık açık serbest kaybetmemek istiyoruz diyor. Yani burada da böyle bir durum var. Ama şunu da söylememize e, fayda var arkadaşlar. Bu oyuncu Jefferson'un transferini Trabzonspor takımımız açık ve net söyleyeyim bitirir diye düşündüğüm oyuncuydu ama gelmeyince gelmiyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz sabah bir oyuncu konuştuk sizlerle beraber. Ee, Arsenal'den Albert, e, en güzel okunuşu Albert Sambi Lokonga biliyorsunuz. Şimdi bu oyuncuyla alakalı bugün bir araştırma yaptım. Yurt dışında acaba var mı bakalım bu oyuncu isteyenler var mı diye şöyle bir bakınca karşıma Fulham geldi, karşıma Nottingham Forest geldi, karşıma bir iki tane daha gene e, İngiltere'den takım geldi. üç dört tane Premier Lig'den oyuncu isteyen takım var. Albert'le alakalı ciddi de bir rakipler var. Hani bize gündeme getirince tabii yurt içi yurt dışı şöyle bir taradığımızda karşımıza gelince baktığımızda böyle bir durumumuz var. Ee, yani zor bir transfer, zor bir hamle ama neden olmasın diyebileceğimiz bir e, durum. Şu anki görüntü bu şekilde. Aynı şeyleri tekrarlamayacağım. Şu an transferde Pellegrini konusunda bir hamle yok.
Pardon, bu gelmeyecek anlamına gelmiyor. Gene e, Portas'la alakalı teyit edemedik. Bir önceki videomda dedim abi menajeriyle bu kadar problem yaşadık. Şimdi ne oldu da düzeldi aramız. O biraz enteresan değil mi arkadaşlar? Bu birazcık e, enteresan bir durum. Burada da böyle bir değerlendirmemizi yaptık arkadaşlar. Şu an söyleyeceklerim bu şekilde. Maç kadrosu muhtemel değişmeyecek. Yenen kadroyu bozmayacak. ikide iki gidiyoruz. Zaten e, Augusto'nun performansından da gayet memnun. Onuachu'nun sakatlığı tamamen geçti. Baba oynayacak inşallah. İnşallah bugün golünü atar. Biz Onuachu'nun gol attığında daha da coşkulu oluyoruz. Onu söyleyeyim. Onuachu da bayağı coşkulu ve moralli oluyor. Onuachu'nun iyi olduğunda, ileride topu tuttuğunda biz çok rahat ediyoruz. Bizim oyun formatımızın en önemli kilit oyuncusu da Onuachu. Onuachu eğer ileride diri, ileride güçlü ve moralli olursa arkadaşlar içinden geçer. Antalya savunmasında çok ciddi problemler var. Çok ciddi problemler var. Hem bek araları hem defans bloğunda ciddi problemler yaşıyorlar. Biz bu maçta özellikle kalede de biraz sıkıntısı var. Uzaktan şutlar, duran toplar çok önemli. Duran top problemi de yaşıyorlar. Ben izlediğim için ve bildiğim için bazı Antalya'da yaşayan arkadaşlarımız Antalyalılar kızarsan abi demişler ama ben Trabzonsporluyum. Yani Antalyaspor için her zaman desteğimizi zaten veriyoruz elimizden geldiğince. Ama ben şimdi Trabzonspor Antalyaspor arasında bir maç varsa Trabzonspor tutmak zorundayım. <laughs> Kusura bakmayın. Herkesin tuttuğu takım var kendince. Biz de Trabzonspor'u destekliyoruz. Şimdi burada geldiğimiz noktada da e, olaylar bu şekilde. Pellegrini sesi, sesleri yükseliyor. Yükseliyor, yükselsin. Belki de kulübümüz inceden nabız yokluyor. İnceden haber salıyor. Duyulsun istemiyor da olabilirler. Çünkü e, bu tarz oyuncuları transferinde şimdi kulübü de zaten pusuda bekliyor. Bir teklif gelse de satsak birine kitlesek diye bekliyorlar. Bakalım yani şu Avrupa'daki durum kapandıktan sonra Pellegrino konusu olsun, Jones Brovil konusu olsun, Portas konusu olabilir. Diğer oyuncularda hep bir hareketlik toplu halde başlar diye bekliyoruz. Hem de içeride Mendy ve Muhammed Şam'da da bunu bekliyoruz arkadaşlar. Şu anki gelişmeler bu şekilde. Çok video uzatmayacağım. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.